Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Yanımda Emirhan var, bir de Nurettin var, değil mi?
Evet.
Nurettin, eski sesin gitmiş kanka.
Yok, bilerek öyle yaptım.
Eski halini al.
Evet gitti filan. Hayır.
Kanka.
Gitmedi ben böyle devam.
Yalnız aşağı düşersek ölürüz.
Aşağı.
Hadi canım. Vallahi mı? Yemin et.
Oğlum ben
Ben düzgün yerden gideceğim. Atlamayacağım. Riske sokmayacağım kendimi.
bu map'te nedense hiç düşmüyorum lan.
Abi sen riske sokma, risk sana girsin. Of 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 of.
Ah! O suya düştüm pampa.
Öldüm.
Full chain set gibi bir şey.
Abi nasıl taş kılıcı alıyor bu herifler hemen ya?
Basarak kanka.
Öldüm de yalnız itemler hala değil.
O taş kılıç.
Pampa bak bu sefer çıkmayın. Yine zırh kastım.
Ben
Yine öleceksiniz. Yine çıkmak zorunda kalacağım. Sonra noob ben oluyorum.
tamam, tamam ben izliyorum seni. Bu
E biz mi olacağız mı? Kim olacak sen olmayacaksın da?
Yani bir zahmet. Sen yani büyük bir adaysın bu iş için.
Birincilik payı var.
Söz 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 söz. Cibili cibili cibili. Az önce ölen adamı ben öldürdüm mesela. Gayet cibili cibili de öldü.
Bak şimdi birkaç kişi öldüreceğim. Direkt alacağım. Oo.
Bak şimdi bir tane herif ölecek 5000 puan.
Lagım ya. Feci lag. Evet düzeldi. Yine başladı.
Ben de lock yok olmasın da çünkü 5000 puanlık bir adamı kovalıyorum.
5000 puanlık adamı alırsan ne kazanıyorsun?
full iron var, taş kılıç.
150 puan.
Sadece şey full iron ama sadece pantolonu var. Full iron. Sadece ayakkabısı yok. Ama onun harici full iron.
Ah.
Gördüm seni lan. Dur geleyim yanına.
Oha.
Aldın.
Bir kalp.
Aldın lan.
Evet.
Lan bende lag var. Yürüyünce geri çekiyor.
O lag değil, bug o bug.
Beyler adam geliyor bana.
Allah bana da geliyor.
Dal dal, ne bekliyorsun lan?
Oğlum lag oluyor.
Bu halimde bile adam alıyorum lan.
Vuramıyorum adama.
Ne biçim adamım ben.
Lan adamın hiç canı gitmedi vurdum.
Çünkü buradan vurulmadın gibi gözüküyor.
Vurulmadım ben o adama. Falan falan filan falan.
Yani senin öldürdüğün adam var ya.
Hı. Ben öldüremedim abi o yüksek puan alan.
Hava gelin.
Abi ne abi ya?
Öldük ikimiz de.
Abi bu kadar geliştik ama ölüp ölüp duruyorsunuz ikiniz de be.
Ah. Hubix'e geldim çıktım sonra yalnız.
Tamam lan izliyoruz işte seni.
Haba gelin diyor.
Hadi iki kişi ölsün. Deathmatch. Var ya en başta çok kişi öldü.
Kubik'te o kadar da iyi değilsin ayrıca.
Çoğunu ben öldürdüm.
Aynen ya.
Şu an puanım düşük sadece. Birkaç gündür kötü oynuyorum.
Ne adamlar var biliyor musun?
Abi full iron'ım biliyorsun değil mi?
Eziklermiş lan.
Nereden full iron'sın? Aşağıda full iron adam var ama kafalığın ve ayakkabın iron.
Abi 3.
Başka hiçbir şeyin iron.
Yok oğlum, alırsın sen bunları. Sadece bir tane full iron adam var, onu alamazsın bence.
Aynen. Yakınlarda hatta.
Adam dalga geçiyor yani, yere taş kılıçla altın armor attı.
Abi az önce ben chest'te
Geliyor geliyor. O o o. Dalsana.
arkamda mı?
Evet arkanda.
Az önce bana ezik diyen biri mi vardı?
Helal. Alsana oğlum chestplate'i filan.
Abi bir adam.
Geldi öldürüyor seni.
Abi etrafta niye bir adam olduğunu söylemediniz bana?
Oğlum seni izliyorduk lan, ne yapayım, ben dibindeydim, yanında duruyordum.
Ben de bir adam gelirse koruyun beni diyecektim.
Nasıl koruyacağız adama pointi? Oha!
Oha.
Hook attı değil mi? Adam
Adam
Nasıl oldu?
yerde deathmatch değil.
pro yalnız.
Abi oyun bitti lan. Bence bu video konulmalı.
Tamam.
Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Bir oyunda daha beraberdik. Kimin daha iyi olduğunu tartıştık. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.